E, efendim, Kurana Grup sizi saygıyla selamlar. Dansımızı beğendiniz mi acaba efendim?
Kesin şu saçmalığı. Git. Bu yüksek sosyete partisini köylü festivaline döndürdün. Bu saçmalık. Hayatıma girdiğin günden beri hiçbir şey yolunda gitmiyor.
Ben ne yaptım size?
Bütün zamanım seni düşünmekle geçiyor. Yaptığın bu işte. Git buradan. Hemen git.
Yaralı Kalbim yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal yedi'de.